Bu filmi izlerken çok eğleneceğiz.
Bunu izlemem gerek. Bol aksiyonlu bir senaryosu varmış.
Çabuk ol Jagdish. Bilet kuyruğu çok uzun diyorlar.
Jagdish, sinemaya çantayla girmemize izin vermezler. Çantanı bırak sınıfta kalsın. Geri dönünce yine alırız, tamam mı?
Tamam kalsın, sonra alırım.
Ama unutma. Çantandaki bütün parayı al. Sinemadan sonra yine buraya geliriz, tamam mı? <laughs>
Hadi anne. Önce Bima'nın evine gidelim. Ona defalarca söyledik. Ödemeni zamanında getir dedik. Ama biz zorlamadan ödemiyor. Borcu olduğunu unutmuş gibi.
Bu insanlar çok akıllı Basant. Borç alırken sefalet içinde görünürler. Bize hep yıkılmış halde gelirler. Acırsın onlara. Karşımızda öyle süklüm püklüm olurlar. Ama parayı alınca bizi tamamen unuturlar. Hadi.
Anne, cüzdanın burada.
Gidelim. Neler oluyor burada? Bu Jagdish'in çantası değil mi? Ne oldu? Çocuğum iyi mi? Yoksa Jagdish bayıldı mı ha?
Torununuz diğerlerinin başını da derde soktu. Çantaları sınıfta bırakıp gitmişler. Öğretmen uzun süre beklemiş. Zaten çok sinirliydi. Bir daha bir öğrenci o şekilde okuldan gidecek olursa onu asla sınıfa almayacağını söyledi. Ben de çantayı size getirdim.
Jagdish arkadaşlarına yemek ısmarlayacağını söylemişti. Oraya gitmiştir. Çok geç kaldı.
Evet ama nereye gitti ki?
Anne, sinemaya gidebilir miyim?
Baksana, neden annene soruyorsun? Bu ailenin başı benim, anladın mı? Annen değil.
Babaanne, ama istediğim her şeye hayır diyorsun. Bari bu filmi izlememe izin verseydin. Lütfen izin ver.
Onun nereye gittiğini biliyorum ben. Sinemaya gitmiştir. İzin vermediğim halde gitti.
Çok garip değil mi? Durum kötü anne. İyice başına buyruk oldu. Ama anlamadığım bir şey var. Sinemaya gidecek parayı nereden buldu? Sinemaya gidecek parayı nereden buldu?
Sevgiden iki gözüm de kör olmuş benim. Arkadaşlarına yemek ısmarlama yalanıyla sinemaya gidebileceği aklımın ucuna gelmemişti. Parayı ben verdim. Basant, sen Bima'nın evine git. Ben burada oturup torunumun gelmesini bekleyeceğim. Torunum gerçek yüzümü görecek. Onu canı kadar çok seven babaannesi gerekiyorsa ona çok sağlam iki tokat da atabilir. Hadi, Bima'ya yalnız git.
Peki anne.
Al bunu. Bütün geceyi mahzende geçirirse bir daha bana yalan söylemeye cesaret edemez.
Annemin öfkesinden çok korkuyorum. Jagdish onun gazabına dayanabilecek mi?
Sen merak etme. Jagdish onun torunu. Bir erkek. Bu evde onun bütün hataları affolur. Baba annesi kısa bir süre kızar. Ama çok yakında sakinleşecektir. Merak etme. Öfkesi geçecek.
Tanrım, Jagdish'i annemin gazabından koru.
Kesariya Balamu avo.